Daha önce de sosyal medyadan bilgisini verdiğim gibi dün yani on bir Ocak iki bin yirmi iki günü akşam saat on dokuz otuzda MESS yönetimiyle yeniden bir araya geldik. Bu müzakerelere kaldığımız yerden devam ettik. Yaklaşık yedi saat süren bu müzakere sonucunda bugün yani on iki Ocak iki bin yirmi iki günü sabaha karşı saat iki otuz itibarıyla MESS Grup Toplu İş Sözleşmesi görüşmeleri anlaşmayla sonuçlanmıştır. Yürüttüğümüz müzakerelere yönetim kurulumuz ve başkanlar kurulu üyelerimiz de katıldı. Anlaşmanın sağlanmasıyla birlikte şube başkanlarımız iş yerlerinde üyelerimize bilgi vermek için bölgelerine hareket ettiler. Şube başkanlarımız ve temsilcilerimiz sözleşme sonuçlarını her vardiyada sizlerle ayrıntılarıyla paylaşacaktır. Ayrıca süratle hazırlayacağımız Vardiya gazetemizle de sizlere ayrıntılı bilgiler verilecektir. Ayrıca sosyal medya hesaplarımdan da anlaşmanın genel hatlarını sizlerle paylaştım. Anlaşmamızı sizlerle bir an önce ve daha ayrıntılı duyurmak ve sizleri doğrudan bilgilendirmek için bu canlı yayını gerçekleştiriyorum. Değerli arkadaşlarım, hep birlikte zor ve yorucu bir süreç yaşadık. Taslağımızı MESS'e teslim ettiğimiz günden bu yana bir yandan ekonomik sıkıntılarla, diğer yandan da çip krizinin neden olduğu çok önemli sorunlarla boğuştuk. İşyerlerimizde uzun süreli duruşlar yaşandı. Yaşanmaya da devam ediyor. Sözleşme sürecimiz işte bu koşullarda başladı. İlk oturumu on iki Ekim iki bin yirmi bir günü yaptık. O tarihten bu yana sekiz oturum gerçekleştirdik. Ancak bu oturumlarda herhangi bir sonuç alamadık. Ve dediğim gibi ancak yaptığımız dokuzuncu oturum sonucunda sabahın ilk ışıklarıyla birlikte muhatabımız MESS'le anlaşmaya vardık. Değerli arkadaşlarım, sekiz Ocak iki bin yirmi iki günü, Cumartesi günü Bursa üç Nolu şubemizin olağan genel kurulunda sizlere bir söz vermiştim. on Ocak günü yapılacak oturuma katılacağımı ve üyelerimizin tek delikli kuruşunu o masada bırakmayacağımı söylemiştim.
Bugün bunu başarmanın onurunu ve mutluluğunu yaşıyorum. Hepinize, ülkemize, işçi sınıfına ve metal işçilerine hayırlı uğurlu olsun. Şimdi varılan anlaşmanın sonuçlarını açıklıyorum. Değerli arkadaşlarım, önce anlaşmamızın kümülatif onayına başlamak istiyorum. Varılan anlaşma sonucunda saatlik ücret ortalamamıza yıllık yüzde altmış beş nokta altmış yedi zam alınmıştır. Bunun ifadesi şudur. Yıllık ortalama saat ücretine gelen zam on üç lira doksan üç kuruştur. Ortalama ücretimize yıllık brüt dört bin yüz seksen bir lira, nette de yaklaşık olarak söylüyorum çünkü üçüncü aydaki vergi matrahınızı bilemiyorum, üç bin beş yüz elli dört lira net artış sağlanmıştır. Bunun açılımı ise şöyledir. Birinci altı ay herkesin saat ücretine önce yüzde on. Bunun üzerine üç lira yetmiş kuruş seyyanen zam alınmıştır. Bunun ortalamadaki karşılığı yüzde yirmi yedi nokta kırk dörttür. Hepinizin bildiği gibi biz ilk altı ay için yüzde yirmi dokuz nokta elli yedi istemiştik. Bunun yüzde yirmi yedi kırk dördünü aldık. İkinci ay altı ay herkesin saat ücretlerine yüzde otuz oranında zam alınmıştır. Enflasyon bu oranın üzerinde gerçekleşirse, yani otuz iki, otuz dört, otuz altı ne çıkarsa o enflasyon oranını alacağız. Yüzde otuzun altında çıkarsa yüzde otuz alınacaktır. Bir kez daha tekrar ediyorum. Toplam olarak yıllık ortalama ücretimize altmış beş nokta altmış yedi zam alınmıştır. Sosyal hakların birinci yılı için taslağımızın tamamını, yani yüzde otuz beş artış sağlanmıştır. İkinci yılına ise enflasyon oranında zam alınmıştır. Kurban Bayramı yardımına birinci yıl için bütün gruplara bir, iki, üçüncü grup dahil yüzde yetmiş beş oranında zam alınmıştır. Son olarak da ilki bu Ocak ayı olmak üzere herkese net dört yüz liralık erzak çeki, iki bin yirmi üç Ocak ayında yine net dört yüz liralık erzak çeki verilecektir. Bu arada şunu da söylemek istiyorum.
Sözleşme görüşmelerine saat yirmi ikiden itibaren iş kolumuzdaki diğer sendikalar, Birleşik Metal İş Sendikası ve Özçelik İş Sendikası ve genel başkanları ve yöneticileri katılmışlardır. Onlar da bizimle birlikte bu anlaşmaya imza koymuşlardır, katkı sağlamışlardır. Gösterdikleri işbirliğinden dolayı kendilerine teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlarım, Türk Metal Sendikası üyeleri için en iyi sözleşmeleri imzalayan sendikadır. Bunu bir kez daha hep birlikte kanıtladık. Yine büyük bir başarı elde ettik. Bu yalnızca bizim değil, bize inanan, güvenen, her koşulda destek olan, güç veren siz değerli üyelerimizin başarısıdır. Biz bu süreci yürütürken çip krizinin arkasına sığınmadık. Ekonomide yaşanan belirsizlikleri bahane etmedik. İşyerlerimizin yaşadığı sorunları, ihracattaki daralmayı, hiçbir şeyi ama hiçbir şeyi bahane etmedik. Kimse bizim grevimizi erteleyemez, sözleşmemizi yüksek hakeme götüremez dedik. Ne grev kararımız ertelendi ne de sözleşmemiz Yüksek Hakem Kurulu'na gitti. Değerli arkadaşlarım, üç yıllık sözleşme talebini yine masadan çektirdik. İkramiyeler kıstalyem esasına göre olacak dediler, onu da kabul etmedik. Dekleştirmeyi asla kabul etmedik. MESS'in masaya getirdiği esnek, kuralsız, güvencesiz çalışma biçimlerinin hepsini geri çevirdik. Kazanılmış haklarımızı geriye götürmeyi amaçlayan tüm maddeleri masadan kaldırttık. Size ne söz verdiysek hepsini yaptık. İşte bunun için onurluyuz, gururluyuz. Bu sözleşme hepimizin ortak kazanımı ve başarısıdır. Ülkemiz gerçekleri göz önüne alındığında bu sözleşme gerçekten başarılı bir sözleşme olmuştur. Yine hep birlikte tarih yazdık. Sizler bu süreçte iş yerlerinde, sokaklarda, caddelerde, kent meydanlarında yağmur çamur demeden direndiniz. Sendikanızın arkasında durdunuz. iki Ocak günü Kocaeli Milli İrade Meydanı'nda inanın tarih yazdınız. Hepinize bir kez daha gönülden teşekkür ediyorum. Ayrıca bize biraz önce söylediğim koşulların arkasına sığınmayan ve bize karşı duyarlı yaklaşım gösteren MESS yönetimine, özellikle de MESS'in değerli başkanı Sayın Özgür Burak Akkol'a da burada sizlerin huzurunda teşekkür ediyorum.
Değerli dostlarım, her zaman söylediğim gibi fedakarca çalışan, üreten, özellikle pandemi sürecinde canı bahasına, ölümüne çalışan siz değerli kardeşlerimiz için aldığınız bu paralar ananızın ak sütü gibi helaldir. Ananızın ak sütü gibi helaldir. Çoluk çocuğunuzla, ailenizle huzur içinde harcamanızı diliyorum. Bundan sonra sizlerden daha verimli, kaliteli, üretken, çalışma barışı içinde bir çalışma bekliyorum. Hepinizi bir kez daha saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
Kazım Bey.